Adem, Balkan'ı ara. Bir geçmiş olsun diyelim. Hazır Kartal da yokken kalksın bize gelsin.
Şimdi korkar efendim o sizden.
Biz de tahrik ederiz, damarına basarız. Bizde usul mü yok? Ne diyorum biliyor musun? İskender'le Kartal'ı Balkan'a bitirtelim diyorum. Böylece elimiz kirlenmemiş olur.
Doğru söylüyorsunuz. Sonra Balkan'ı halletmek mesele değil zaten.
Değil mi ya?
Buyurun.
Derilmişsin damat. E niye aramıyorsun? Niye sesini duyurmuyorsun bize? Nasıl sevindim. Nasıl sevindim.
Eksik olma Barbaros Bey.
Barbaros Bey mi? Ben senin babanım, baban. Nasıl kahroldum sen öldüğünde?
Seni üzdüğüm için özür dilerim babacığım.
Hatırlıyor musun Balkan? Kimden alacağız kanını senin?
Ben kendi kanımın peşine kendim düşerim.
Sen. Sen mi düşeceksin elinde bastonla? <laughs> Neyse neyse. Geçmiş olsuna gelirdim. Ama Kartal'la babanla aram biraz bozuk da. Sen benden korkmuyorsun değil mi Balkan? Ha? Kartal bir de baban olacak o İskender. Korkutmadılar değil mi seni bana karşı?
En azıllarıyla paşa paşa uyumuşum ben. Sen onların yanında salon erkeğisin. Neyinden korkacağım?
Ben de öyle dedim Adem'e. Yürek yemiş bu Balkan dedim. O hiç korkmaz dedim benden. Alır torunumu gelir buraya. Alem bir an önce bilsin istiyorum Balkan. Senin ayaklandığını, aramızda bir husumet olmadığını, birlikte olduğumuzu. Benim bu saatten sonra Alpanların reisi olarak seni bildiğimi herkes öğrensin istiyorum. Anladın sen beni. Selametle. Ha, Balkan demeyeyim diyorum ama gene de diyeceğim. Kızımla torunlarıma iyi bak.
Kuzey! Hadi hazırlan gidiyoruz.
Nereye?
Kuzey. Hiçbir yere götüremezsin oğlumu.
Anne bir saniye.
Senin de görülecek hesabın büyük. Ama şimdi değil. Oğlumla işim var.
Balkan ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz?
Evin jandarması da geldi. Hayırdır? Hadi o anası. Sen de gerildin.
Yollamam oğlumu seninle.
Hadi hazırlan.
Balkan nereye dedim.
Biri birine hesap verecekse o sensin. Bu kadın beni bu evde boğmaya kalkışıyor, sen onu koruyorsun öyle mi? İki ettiniz. Sıranız gelecek. Hazırlan.
Hiçbir yere göndermem bu adamla seni.
Onu beni bu adamdan yapmadan önce düşünecektin. Sakın amcamı arayıp ortalığı ayağa kaldırmayın. Ben kendi rızamla gidiyorum ona göre.
Kuzey.
Balkan Kuzey'le gidiyor amca, ne yapalım?
Müsaade edin çıksın.
Kuzey?
Yiyecek değil ya çocuğunu. Takip edin. Gözünüz üstünde olsun yeter. Tahmin ettiğimiz gibi Barbaros'a gidiyor.
Barbaros onunla ittifak kurmaz.
Şu an itibariyle Barbaros'un düşmanı ben ve Kartal. Balkan bize öfkeli. Bizim işimizi bitirene kadar Barbaros Balkan'ı kullanır. Sonra zaten ezer başını.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Balkan'ın nasıl döneceğine bağlı.
Nasıl dönebilir ki?
Eli boş dönmez. Bir görelim dönüşünü, sonra senden bir şey isteyeceğim.
Nedir?
Sadece senden isteyebileceğim bir şey.
Neden ben?
Çünkü bu ailenin hanımı sen olacaksın. Sana münasip düşer.
Peki. Ne isteyeceksiniz?
İsteyeceğim şey ölüm kalım meselesi. 18 senedir Kartal ve benden başka kimsenin bilmediği bir sır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.